Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle közlenmiş patlıcandan üç çeşit meze yemek, Antepliler genel olarak bunu yemek olarak tüketirler. Ee, meze yapacağız. İlk olarak kıymamızı ocağa almakla başlıyorum. Kıymam ocağa aldım. Güzelce o kavrulurken ben yaz ayında közlendirmiştim patlıcanımı. E, difrizime koymuştum. O yüzden benimkiler birazcık buzlu. Güzelce onları, onları eziyorum. E, patlıcanımı ezdikten sonra biberimi de eziyorum. Bunları bir karıştırma kabının içine alıyorum. Domatesli söğürme için bir tane soğanı doğruyorum. Onu güzelce soteliyorum. Ee, yine buzluktan çıkardığım, yazın günü ayırttığım domateslerimi de ekliyorum kavrulmuş soğanımın içine. Güzelce bunları sotelemeye devam ediyorum. Baharat olarak da kırmızı pul biber, karabiber ve tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdığım harcımı üç yemek kaşığı, dört yemek kaşığı kadar patlıcanlarımı domates sosunun içine koyuyorum. Bir iki dakikada öyle kavuruyorum ve altını kapatıyorum. Artık hazır. Kıymamın son hali de bu şekilde. Kıymamın içine kırmızı toz biberimi, karabiberimi atıyorum ve onu da altını kapatıyorum. Kenara alıyorum. dört diş sarımsağımı güzelce eziyorum. Bu arada bu ezici gerçekten çok pratik. Kalan iç harcımın içine karabiberini, ezdiğim sarımsağı ve tuzunu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Evet, yoğurdumun içine de çok az tuz atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sörmemden onun içine de ilave ediyorum. Evet, Ali Nazik'imiz de bu şekilde hazır oluyor. Şimdi sade kıymalı sörmem için güzelce e, patlıcanlarımı eziyorum. Çünkü bu sade yendiği için ağza böyle pütür pütür gelsin istemiyorum. Bunun içine de çok az tuz atıyorum. Ezme işlemime devam ediyorum. Bunun içine de karabiber, kırmızı pul biber atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi hazır. Bunu da kenara alıyorum ve hepsini şimdi sunum tabağına alıyorum. Evet, biz bir tariften üç tarif yaptık. İster sofralarınıza meze olarak kullanın, ister ana yemek olarak kullanın, ister bir salata türü olarak kullanın. Gaziantep'in meşhur alinazik domatesli söğürmesi ve sade söğürmesi. Üzerlerine kıymamızı da ilave ediyorum. Bu arada Ali Nazik'in tek zorluğu budur. Ben böyle görüyorum alinazik denilen Ali Nazikleri içine un koyuyorlar, limon koyuyorlar, terbiye yapıyorlar yoğurduna. Asıl tek alinazik bu şekildedir. Gaziantep'in öz Ali Nazik böyledir. Kıyma kebabı sonradan eklenmiş bir şey. Böyle genelde kıymayı kavurur, üstüne koyarlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.